Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars'un beşinci bölümüyle daha birlikteyiz. Şimdi daha demin bir video çektim arkadaşlar. dördüncü bölüm çektim. Sonra hemen ardından bu videoyu çekiyorum. Ee, bakalım bu videoda ne yapacağız? Bu videoda yenebileceğiz mi? Bunları depoluyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş YouTube'a yükleyeceğim. Ve siz de oradan izleyebileceksiniz. Ee, çok yavaş topluyorum biliyorum ama seçerek almaya çalışıyorum. Her şeyi alınca çok sıkıntı oluyor envanter, envanterde. Gereksiz gerekli bir sürü eşya da oluyor. Gerekli gereksiz. Gereksiz gerekli. Böyle bir şeyler oluyor. Şimdi gidelim şu sandığı da alalım. E, işimize yarayacak pek fazla bir şey çıkmadı bu sandıktan. Evet. Şu şekilde hemen giyinme aşamasına geçelim. Bir tek zırhımız yok. Dış zırhımız. Ee, bunu ikiye almak istiyorum. Şunu şöyle. Şimdi bu ayarları yapıyoruz. Şunu da böyle almak istiyorum. Çubuğumuz var. Yani yapacağım. Çubuk yaptıktan sonra ee, hemen pardon yanlış oldu. Ee, bir tane diamond kılıç yapıyorum. Ve bu bizi uzun süre idare edecektir. Eğer karşımızdaki adamlara sandıktan çok da güzel şeyler çıkmadıysa bu bizi idare edecektir dediğim gibi. Hemen hızlı iksirimizi de içelim. Şu şişemizi atalım. İçkimizi içtik. Yani hız potu. Hayır, hayır. Bakın böyle buglar olabilir. Buna uyuz oluyorum. Çok uyuz oluyorum hem de. Ee, çok acayip sinir bozucu bir şey. Yani bug, bug dediğin sinir edici olur. Bir kere arkadaşlar son oyuncuda yine böyle oyun, oynuyordum bir ara. Takıldım arkadaşlar, sürekli düşüyorum. Yukarıdan düşüyor, e, düşme efekti sürekli geliyor ve sürekli canım gidiyor. Neyse ben seninle uğraşamayacağım kardeşim. Ee, ben bu arada full setimi dizeceğim. <clears throat> Evet, full setimi dizdim. Şimdi buradan çekip gideceğim. Aa, arkadaş düştü. Kimin yardımıyla düştü? Bir arkadaşın yardımıyla düştü yine. Kim var orada? Bir dakika bakacağım. Kimse yok burada. Aa, evet arkamda büyük ihtimalle. Nerede o? Nerede o? Şurada bir arkadaş var.
Birisi bana bir şeyler attı ama. Şu muydu? Şuradaki miydi? Sen miydin kardeş? Kardeşim neden bana ok atıyorsun ki? Yani hoş mu yaptın ha? Hoş mu? Kartopu atıyor bak. Sizin yaptığınız hoş bir şey mi? İnsanları düşürüyorsunuz ya. Ben buradan gidiyorum, evet. Yine buraya geldik. Burada bir aga ile karşılaştık ama bu aga bir şeyler yapıyor. Hack. Hack. Hack ya bu. Abicim bu hackti ama aldık yine de, helal olsun bize. Vallahi şu anda açlıktan ağzım kokuyor diyecektim ama kokmuyormuş. Canım, lan açlığım fullmüş. Canım azalmış biraz, o kadar. O keder. Ali Baba gelme Ali Baba. Oh be. Bu bak, bakın arkadaşlar, öbür videoda çok e, denememe rağmen olmamıştı. Üçüncü, dördüncü denemede yapmıştım. Bu denemede e, ilk denemem yaptım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, yine kısa bir video oldu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Kar-, e, kardeş kanalımız Kaktüs Kafe her zaman gibi abone olmayı unutmayın demek istiyorum. E, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Özellikle başka serilerde gelecek. E, ayrılmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.